Grip, influenza virüsünün etken olduğu bir hastalıktır. Daha çok sonbahar, kış ve ilkbaharın başlangıcında gördüğümüz bir hastalık. Bir solunum yolu hastalığı. Bazı risk gruplarında ağır seyredebildiği, hatta bazen maalesef ölüme neden olabildiği için önemli bir rahatsızlık. Aşısı olan bir hastalık. Risk gruplarını korumamız gerekiyor. Risk grupları 65 yaş üstü, 2 yaş altı, kronik hastalığı olanlar, kronik böbrek hastalığı, kronik solunum yolu hastalığı olanlar, astım gibi mesela, kronik kalp hastalığı olanlar, kronik kan hastalıkları olanlar, bağışıklık sistemi baskılayan ilaç kullananlar, HIV hastaları, AIDS hastaları, bağışıklık sistemi zayıf olduğu için grip hastalığını ağır geçirebilecek kişiler bunlar, risk grubundaki kişiler. Gebeler de buna dahil. Bu grupları korumamız gerekiyor. Risk gruplarının aşılanması, risk gruplarının kendilerini koruması, özellikle kış aylarında kapalı ortamlarda bulunmamaya dikkat etmeleri gerekmedikçe, salgın dönemlerinde özellikle buna dikkat etmeleri, kapalı ortamlara girecekleri zaman mecburiyet durumu varsa maske kullanmaları, el hijyenine, kişisel hijyen önlemlerine dikkat etmeleri, ellerini sık sık bol su ve sabunla yıkamaları, taze sebze ve meyve tüketip bağışıklık sistemlerinin güçlü kalmasını sağlamaları, uyku düzenine dikkat etmeleri, dengeli beslenmeleri çok önemli. Biz peki grip olduğumuzu düşündüğümüzde ne yapmalıyız? Grip olduğumuzu düşündüğümüzde özellikle risk grubundaki kişilerin ilk 24-48 saat içinde hekime başvurmaları önemli. Genellikle grip kendini sınırlayan, kendi kendine iyileşen bir hastalık. Grip olduğunu düşünüyorsa kişi ve risk grubundaysa muhakkak hekime başvurmalı. Çünkü ilk 24-48 saatte verdiğimiz virüse yönelik, influenza virüsüne yönelik ilaçlar var. Bir hekim bunu değerlendirip bu ilaçları ilk 48 saat içinde başladığında grip ise eğer hasta, hastanın daha hızlı iyileşmesini sağlıyor bu. Aşı her yıl Ekim ve Kasım aylarında, Kasım ayının başı, Ekim ayının sonu gibi, ortası sonu gibi yapılması gerekmekte. Ve her yıl yaptırmak zorundayız bu aşıyı. 6 ayın üstünde olan Ve yumurta alerjisi olmayan bütün bireyler, influenza aşısı daha önce yaptırmış ve alerji öyküsü de yoksa aşıyı yaptırabilirler. Gebeler konusunda da hani dikkat çekmek istiyorum. Gebeler risk grubunda, gebelerin de aşılanması önerilmekte. Özellikle ikinci trimester dediğimiz ikinci 3 aydan itibaren aşılanmaları uygun. Bu aşılanma hem bebeği korumakta hem de gebeliğe bağlı, gebelikte gelişebilecek olumsuz durumlarda gribe bağlı bunun önüne geçebilmekte. Koruyuculuk oranımız %50 ila 80 arasında grip aşısının değişmekte. Bazı yıllar daha düşük olabiliyor. Ama asıl önemli noktası aşının hastaneye yatış, yoğun bakıma yatış ve ölüm gibi olumsuz komplikasyon, olumsuz sonuçların önüne geçmesi.